Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Veteriner Hekim İsmail Kanburoğlu. Bugün sizlere sıfırdan bu işe başlayacaklar için bir işletme nasıl kuruluyor, nasıl düzenleniyor, bunlardan bahsedeceğiz. Detaylı olarak anlatacağız. Hepiniz biliyorsunuz, daha önce videolarımda mevcut. Bandırma Orhaniye'de otuz üç bin kapasitelik bir kiralık işletme vardı. Bu işletme tutuldu. Şimdi onun işlemleri yapılıyor. Bunlardan bahsedeceğiz ama her zamanki videoya başlamadan önce eğer henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videoları beğeniyorsanız bir beğeni işareti koymayı ve videolar geri gelmez sizin ve etrafınızdaki insanların haberi olsun istiyorsanız aşağıdaki zil butonunu açık konuma getirmeyi unutmayın diyorum. Ve hemen videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi kiralık işletmelerde işletme kiralandığı zaman öncelikle onun bakımının ve tüm işlemlerinin yapılması lazım. İşte şu anda o aşamadayız. İşletme tutuldu. Artık yavaş yavaş şu görmüş olduğunuz, özür diliyorum, sağ tarafında bana göre ki işletmeden başlanacak. Bu yirmi bin kapasiteli kafes sistemi, bantlı sistem bir işletme. Hatta şöyle söyleyeyim, kapasitesi yirmi üç yirmi dört binlerde ama biz yirmi binlik bir kapasite ile çalıştıracağız bunu. Daha sonra da şu anda görmediğiniz sol tarafında olan bir on üç binlik kapasitelik işletme var. Daha sonra o aktif edilecek. Neler yapılacak burada? Şöyle söyleyeyim. Şimdi videoda görüyorsunuz, işletmede şu anda içerisinin ışıklandırma hatları yapılıyor ki bu öne, oldukça önemli. Ben bunu defaatle anlatıyorum videolarda. Z şeklinde bir ışıklandırma sistemi yapmanız lazım kafes sistemi kullanırken diye. Burada da dokuz wattlık ampullerden olması lazım diye. Nasıl yapıyoruz bunu? Kafes sistemi sıra sıra şu anda görmüşsünüzdür videoda. Bir tanesi bir kere kırk beş santim hemen uzaklıkta olacak kafesten ve bununla diğerinin arasında iki metre olacak ve şöyle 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 gidecek ki videoda görmüşsünüzdür. Bu şekilde işletmenin ışıklandırma hatlarını yapıyoruz. Daha sonra ne olacak? Kafes sisteminde arkadaşlar görmüş olduğunuz bu işletme için söylüyorum. Bütün gübre bantları ve yumurta bantları değiştirilecek. İşletmenin içerisindeki kafeslerin eksik olan parçaları tamamlanacak. Gübre bandı komple arkada şu anda görüyorsunuzdur. Belki arkada en, en arkadaki gübre bantları değiştirilecek. Sonra işletmenin içerisi komple dezenfekte edilecek, boyanacak. Camlarda eksik ve kırıklar varsa onlar yapılacak. Kuş telleri çekilecek. Daha sonrasında hayvanların sevkini gerçekleştireceğiz. İşte bu anlattığım şu kısacık şey var ya arkadaşlar, oldukça uzun bir süreç. Şimdi bunlardan bahsedelim. Yani siz bu işi yapacağınız zaman sıfırdan yapmakla alakalı biliyorsunuz oldukça uzun süre konuşuyorum. Diyorum ki bunun inşaat maliyeti var, bakım maliyeti var, ben söyleyeyim kafes sistemi var, ruhsatları var, var da var. Ama böyle kapasitede bir iş yapacağınız zaman Eğer ki bir işletme buluyorsanız ve o işletmenin içerisindeki sistem çok uzun zamandan beri boş durmadıysa, kafes sistemi bu işi yapmaya müsaitse, bunun bakım ve yenilemelerini, masraflarını yaparsanız arkadaşlar bu işi yapmak sıfırdan yapmaktan çok daha uyguna gelir. Neden diyeceksiniz? Bu yapacağınız iş-, işlem size ömürlük bir iştir. Buradaki işler arkadaşlar yaklaşık yirmi yirmi beş günlük bir işten bahsediyorum. Şu anda elektrik hatları yapılıyor. Elektrik tesisatı yapılıyor. Daha sonra camlara girişilecek. Ondan sonra da sırasıyla içerideki işlemler yapılacak. Mesela şurada iki tane silo var. Şu an görüyorsunuzdur arkamda. Bu silo aşağıdan yukarı doğru bağlanıp iki silo tek bir siloymuş gibi olacak. Aktarması yapılacak. Bunların hepsi düşünülmesi gereken ince ince detaylar. Böyle konuyu ortadan başladık ama şimdi gelin neden bunları yapıyoruz? Size görsellerle anlatalım. Şimdi arkadaşlar şu görmüş olduğunuz yem siloları. Yani ikisi de onar buçuk tonluk, on birer tonluk. Bir kere burada şöyle görüyorsunuz bir aktarma var ama bu aktarmanın bu hattı iptal edilmiş durumda. Yani şurası şu anda artık buğday deposu. Yani bu işletmeyle herhangi bir işi yok. Dolayısıyla bu silo ve bu siloyu biz buradan bu şekilde bağlayacağız. Bunun sebebi de şu. Gelen yem kamyonları yirmi tonluk olduğu için, ki nakliye bugün ülkemizin en büyük problemlerinden bir tanesi biliyorsunuz. Yani yirmi tonluk arabada on ton yem alamazsınız. Dolayısıyla bu ikisini bir kere birbirine bağlamak lazım. Şimdi bakın şöyle size yakından göstereyim. Bakın mesela bu cam kırık. Şuradaki camlarda kuş telleri eksik. Bazılarının camları düşmüş. Bunların yapılması lazım arkadaşlar. Bunları yapacağız. Şu görmüş olduğunuz duvar çok güzel bir şekilde boyanacak. İçi de boyanacak arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz şey soğutma pedi arkadaşlar. Kocaman, bakın bana soruyordunuz ya videolarda soğutma pedi nasıl bir şey, soğutma pedi nasıl bir şey. İşte arkadaşlar soğutma pedi böyle bir şey. Su alıyor. Bakın burada aşağıdan su geliyor ve su tahliye borusu var. Bu ben diyorum ki içerisi yirmi derecenin üzerine çıktığı, özür diliyorum. yirmi derecenin üzerine çıktığı zaman, yirmi dört dereceyi aşacağı zaman lütfen devreye gir ki hayvanlar sıcak sitesine girmesin. Şöyle arkaya doğru gidelim sizlerle. Bakın böyle ufak ufak havalandırma yerlerimiz var. Görüyorsunuz aşağıdan da işletme havalansın diye. Şimdi şu görmüş olduğunuz gübre bantları, gübreyi dışarı atan, tahliye eden sistem. Bunlar arkadaşlar, buradaki bantlar oldukça eski ve yıpranmış. Bunlar değişecek. Bakın görüyorsunuz şu camları. Bunu neden çekiyorum size biliyor musunuz? Çünkü siz yavaş yavaş her videoda bunun yapılmış halini göreceksiniz. Evet. Şu şekilde yavaş yavaş bu işleri yapacağız arkadaşlar. Bakalım şimdi içeri doğru gidelim. Size içerisini gösterelim şimdi. Şimdi şu kapıdan bu bantlı kümesimize giriyoruz.
Bismillah dedik, girdik. Evet. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi burası bantlı sistem. Bakın yerde kutuları görüyorsunuz. Şu anda böyle fıstık gibi bir ışıklandırma sistemi yapılıyor. Bantlı sistem, şu görmüş olduğunuz gübre bantları değişecek. Oldukça eskimiş ve yıpranmış artık. Bunları tekrar kullanamayız. Görüyorsunuz. Şöyle konveyörü var. Bakın içeride size dışarıdan bir tane göstermiştim soğutma pedini. Burada da aynısından yine kocaman bir tane var. Şöyle görüyorsunuz. Bunu neden gösteriyorum? Burası yapılırken bir daha göreceksiniz. Şu an videoda ışıklardan dolayı, bol ışıktan dolayı arkadaki fanları da görüyorsunuz. Bakın şöyle. Buradan gözüküyor. Aradan gösterdim. Şöyle gelelim. Şöyle gelelim. Evet, şu anda elektrikçi abimiz de çalışıyor. Görüyorsunuz. Kolay gelsin ustam. Evet. Şöyle onun çok vaktini almayacağım. Buradan çıkacağım. Çünkü o şu anda ışık hattını tamamlamaya çalışıyor. Evet arkadaşlar, bu işlemler tamamlandığında işletmemiz hazır ve nazır olacak. Yani sizler de böyle bir işletme tuttuğunuzda bu işleri yapmanız gerekiyor. Bu işler masraflı işler. Ama ve lakin şöyle söyleyeyim. Bugün şu anda şöyle bir yapıyı yapmaya kalksanız arkadaşlar, kafes sistemidir, yem silolarıdır, otomasyon sistemidir, konveyörüdür. Yaklaşık bir altı milyon lira para harcamanız gerekiyor bugünün parasıyla. Bugün bu işletmedeki bu revize işlemleri, ki bu revize işlemini yaparken şu siloda aktif olacağı için diğer işletmenin de işlerinin dörtte birini tamamlamış olacağız. Ben size rakamı da telaffuz edeyim. yedi yüz seksen lira bir para harcamış oluyorsunuz. Bu işlemleri kademe kademe sizlere göstereceğim. Sıfırdan bir işletme tuttuğunuzda neler yapmış olursunuz? Bunları görmüş olacaksınız bu işletme ile beraber arkadaşlar. Ve hayatına başlayacak işletmemiz. Evet arkadaşlar, yirmi binlik bir kümes işletmesi, yirmi binlik bir kafes tavuğu işletmesi kurulurken neler yapıyoruz? Size şöyle özet halinde anlattım. Bu videoda bir başlangıç olsun. Çünkü bu videonun devamında işler yapılırken de anlatacağım bir yandan size. Dolayısıyla bugün şöyle bir görsel göstermek istedim. Şu görmüş olduğunuz anlattığım işleri de yazacağım videonun içerisinde neye mal olduğunu. Daha sonra da yirmi bin hayvan gelecek. E, dolayısıyla bu işe hayatına başlayacak yeni bir üreticimiz, kendisine şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Tüyü kadar da, hayvanların tüyü kadar da bereketini görsün diyoruz arkadaşlar. Yine yorumlar kısmında hangi konuda video çekmemi isterseniz yazarsanız o konuda içerik üretmeye devam edeceğim diyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar da şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.